Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu videomda Toncoin hakkında bilgilendirme, overclock ayarlarım hakkında bahsedeceğim. Toncoin hala Ethereum'a göre kazançlı. Hatta şu an birazcık daha kazançlı çünkü Ethereum'da gelirler iyice düşmeye başladı. O yüzden Toncoin'de kasmaya devam ediyorum. Ethereum'da yaklaşık şu an 360-370 MH alıyor benim sistemim. Günlük 23-24 dolar getirmesi gerekiyor ama Toncoin'de hala 35-36 dolar alıyorum yani. Yani nereden baksanız bir %40'a yakınlık bir gelir fazlalığı var hala Toncoin'de. Şimdi çok uzun tutmayacağım sizlere. Overclock ayarlarımdan bahsedeceğim. Core ayarlarım 220'yi sağladı. 230'da sıkıntı oldu yine. 220'de kaldım. Memory clock eksi de versem artı da versem herhangi bir şey değişmiyor. O yüzden ben sıfır olarak kalmasını tercih ettim. Power limitlerim diğer insanların yaptığı overclocklarına göre fazla ama aldığım MH'lar da fazla. Kartların ısısını 60 derecenin altında tuttuğum sürece benim için bir problem yok. 60 derecede ideal bir sıcaklık benim için. Fanların %100 çalışmasını çok önemsemiyorum bu arada söyleyeyim. Yani olabildiğince yüksek çalışıp kartı serin tutmaya çalışıyorum ama 60 dereceye kadar da kartlarımın okey olduğunu düşünüyorum. Miner yine önceki videomdaki gibi 0.3.3 sürümüydü. Artık 0.3.4 sürümüne geçtim. Tüm Nvidia kartlarda 1660 Super'de olsa, 1660 Ti'de olsa, 2060 Super'lerde olsa, 2070'lerde olsa tüm Nvidia ayarlarında gördüğüm en yüksek değerler bunlar. Bilginiz olsun. Diğer kartlardaki power limitleri bilmiyorum ama şu an kendi kartlarımda uyguladığım power limitler bunlar. Onlardan bahsedeyim. Gördüğünüz üzere 3080 Ti kartım 4.8, 4.7 alıyorlar. Değerleri bu. 3070 Ti'm 3 GHz, 3 GHz'in altına pek düşmüyor. 3.1, 3.0 civarı. 3060 Ti'yim gördüğünüz üzere 2.378. Bu Gaming X modeli. Şaşırtıcı bir performans yani şu soğuk sıcaklık değeri. Şaşırdım yani. 3060 Ti'lerimde ise gördüğünüz değerlerim bunlar. Bunlardan daha yüksek ben görmedim birinde overclock ayarını. Sadece birinde 3080 Ti'nde 5 GHz'i gördüm bu arada. Overclock ayarlarını istedim. Paylaşmadı bende. Bazen hani miner yeniden başlattığın sıra ya da anlık böyle 5 GHz'e çıktı oluyor ama pek kalıyor mu kalmıyor mu oralarda bir şey diyemeyeceğim. Genel olarak ayarlarım bunlar. Hala ton-pool.com'u kullanıyorum. Birazcık bunu da deneme yaptım. Bir yarım saat falan deneme yaptım ama bana pek mantıklı gelmedi. Günde bir kere ödeme alacağım. %10 havuz komisyonu var. Getirdiği gigahertz başına ton miktarı da benim havuzumla neredeyse aynı. Yine tonwales.com var. O da yine aynı şekilde.
Onu da denedim bugün. Ama en güzel değerleri ben ton-pool.com'da aldığım için bu pool'da, bu havuzda devam etmeyi düşünüyorum. Bu miner'la da devam etmeyi düşünüyorum. Ayarlarım bunlar. Anlatacak çok fazla bir şeyim yok. Güncel olarak hala fazla getiriyor. Beni şaşırttı yani. Bu kadar hala getirmesi. Diyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Yani yorumlarda bir sıkıntınız olursa bana ulaşın. Kesinlikle dönüş sağlıyorum. Görüşmek üzere.